Arkadaşlar selamlar. GraphQL Sizma Testi serimizin 4. bölümünde Bypassing GraphQL Brute Force Protections Lab'ını çözeceğiz. Bu lab'da bizden istenen Carlos'un hesabına, yani sistemin login page'ine bir brute force yaparak buradan Carlos'un şifresini ele geçirmemizi istiyor. Ancak sistemde bakın bir rate limit var. Yani brute force'a karşı korunuyor. 25. istekten sonra bizi bir dakikalığına blokluyor. Daha fazla deneme yapamıyoruz. Ancak bu önlem REST API'ye göre düzenlenmiş. Biz burada GraphQL ile bunu bypass edebiliriz. Buradaki mantık aslında REST API'de bir isteğin içinde bir adet istekte bulunabilirken GraphQL'de bir isteğin içinde birden çok kez istekte bulunabiliriz. Bunda GraphQL'in dokümantasyonunu okuduğunuzda daha iyi anlayabilirsiniz. Şimdi ben lab'ı başlatıyorum. My account deyip şuraya Carlos'u admin diye bir deneme yapıyorum. Belki default'tur diye. Incorrect diyor. Ben onunla ilgilenmiyorum. Benim burada ilgilendiğim istekte neyin gittiği. İsteği send ettim. Bakın false, yani yanlış diyor kullanıcı adı veya şifre. Önce bunu intruder alıp burada rate limit gerçekten var mı ona bakacağım. Sniper yaptım. Payload numbers diyorum. Sadece deneme amaçlı olduğu için birden 25'e kadar dene. Start attack. Tabi yanlış yaptık. Şurayı 1 yapacaktık. Burayı 25. Bakın response'a baktığımda çok fazla hatalı deneme yaptınız. Bu yüzden 1 dakika istek atamayacaksınız diyor bize. Yani rate limit gerçekten var. Ancak bypass edilebilir mi ona bakacağız. Proxy ile gelip buradaki isteğimin URL'ini kopyaladım. InQL Scanner'a veriyorum. Ben öncesinde bakmıştım. Tekrar login için. Evet, bunu alıp repeater'a gönderiyoruz. Bakın burada login'in nasıl çalıştığını gösteren bir GraphQL'im var benim. Repeater'a attım. Şimdi ben Hint'te bana verdiği şifreleri alıyorum. Kopyalamam gerekiyor. Bu yüzden inspect'e gittim. Konsola bunu yazıp enter'a bastım. Evet, clipboard'um otomatik olarak kopyalandı zaten. Herhangi bir şey yapmama gerek yok.
Geldim. Şuraya bunu yapıştırırsam ben acaba çalışır mı istek? Evet, çalıştı gördüğünüz gibi. Bir isteğin içinde aslında arkadaşlar birden çok istekte bulunduk. Bakın, tek istek 1, 2, 3, birçok login isteği attık. Show false dönmüş zaten, bildiğiniz üzere bir tane true olmalı. O da şifre hangisi ise. Onu arattım ve token'ı karşıma çıktı. Buradan biz şifre bekliyorduk ancak token çıktı. Fark etmez. Bununla birlikte application'a geliyoruz. Inspect yapıp cookies, web siteye geldik. Session'ı buradan değiştirdim. Enter'a bastım. Buradan my account deyince Carlos'a girdim gördüğünüz gibi. Bu lab da tamamlanmış oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Yeah. Here we go.